Hayat sen de yola geleceksin de, yüzümüze güleceksin de bir kere.
Bade Demiröz'le düet yaptığı Niye Hayat adlı şarkısını müzikseverlerle buluşturan Yeşim Salkım, magazin hattının sorularını yanıtladı. Ünlü sanatçı, normalleşme kararları kapsamında müzik sektörünün yok sayılmasına isyan etti.
Bu bir sektördür ve bu sektör bugün restoranından aşçısıyla, komisinden kapının önündeki valesine, tedarikçisinden süslemecisine, düğün organizasyonundan gelinlikçisine, yani gelinlikçilerin bile açılamadığı bir süreç geçirdik. Biz insanlar işlemeye gidemediler. Yani aslında bir bütünün parçalarına bakmak lazım. Ee, bu, bu çok etkilendi ve biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan sadece şunu bekliyoruz. Biz bu kadar yok sayarak, bu kadar görmezden gelerek, yani e, saat dokuza kadar restoranlar ve kafeler açık kalacak deyip üstünü kapatarak gitmesinin doğru olmadığını düşünüyoruz. Bizi de umutlandıracak, bize de bunun sebeplerini ve sonuçlarını anlatacağı bir açıklama yapması gerektiği, bizi görmezden gelmemesi gerektiğini düşünüyorum ben. Bu nasıl bir pandemidir ki saat dokuza kadar çıkmayan virüs dokuzdan sonra çıkıyor? Yani bunda bir esneklik yapılıp da konser salonları ve eğlence mekanları ya da işte insanların sahneye çıkabilecekleri yerlerin, otelleri ayrı tutuyorum çünkü otellerdeki eğlenceler devam ediyor. Buranın ne olacağını acaba ne zaman açıklamayı planlıyor bilim kurulu ve kendisi? Biz bunu merak ediyoruz ve artık bir buçuk sene oldu ve gör, görmezden gelinmekten çok sıkıldık ve bıktık. Ben oyunculuk da yapan bir kadınım. Sadece bu işi yapmam gerekmiyor. Bir şekilde bir sene daha hayatta kalabilir miyim? Kalırım. Ama ben kendi adıma konuşmuyorum burada. Ben sadece müziğe yıllarını vermiş bir kadın olarak konuşuyorum burada. Bu sektörün durumu ne olacak? Buna bir açıklama getirsinler bir an önce.
Sokağa çıkma yasağının saat yirmi birde başlamasının mekan sahiplerine büyük darbe vurduğunu savunan Salkım'a Bade Demiröz de destek verdi.
Aslında cuma, cumartesi çok aktif günlerdir bizim sektörümüz adına. Şimdi pazar günü kapalı olmanın anlamını da ben çok bilemiyorum. Neden pazar günleri kapalıyız? Ee, bir de saat neden dokuza kadar açığız da onda sokağa çıkma yasağı başlıyor? Yani bunu acaba on ikiye çekselerdi de on ikide sokağa çıkma yasağı başlasaydı yine değişen ne olacaktı? iki saatle mi kaybediyoruz? Yani Covid iki saatle mi bize kaybettiriyor? O zaman çünkü insanlar biraz daha fazla e, para kazanacaklardı ve sektör biraz daha kendine gelecekti ve açılacaktı. Hiç kimse yedi ile dokuz arası için dükkanını açmaz ki. Niye açsın iki saat için? Açılır mı iki saat için bir dükkan? Hani sen de çalıştın, sen de biliyorsun.
Tabii.
Ne düşünüyorsun? Sen ne düşünüyorsun mesela?
Yani mekanın zaten anahtarını çevirmek bilmem bin liradan başlıyor. Çıkaramayacağı bir durum.
Evet.
Çıkaramaz. İki saat içinde bu adam bunu çıkaramaz.
Hiçbir şey bana fazladan iki üç saat mekanı açmamanın mantıklı bir açıklaması gibi gelmiyor. Yok zaten açıklama da yok ama hani aramızda konuştuğumuz acaba şundan mı bundan mılar hiçbir şey bizi ikna etmiyor. Görünmüyoruz, duyulmuyoruz. Yazdığımız hiçbir şey okunmuyor.
Ünlü sanatçı meslek birliklerinin bu tarz önemli konularda çok etkisiz kaldıklarını belirtti.
Bizim meslek birliklerimiz var biliyorsunuz ama meslek birlikleri niye var onu ben hiç bilmiyorum işte. Çünkü meslek birliklerinin şu anda bugün hepimizi bir toplantıya çağırıyor olması lazımdı. Bizim telefonlarımıza mesajların gelip hangi meslek birliğine üyeysek orada toplantıların yapılması ve bu toplantılarla biz acaba nasıl bir çözüm üretmeliyiz? Cumhurbaşkanımıza, Cumhurbaşkanımıza mı çıkmalıyız? İşte efendim Turizm Bakanı'na mı gitmeliyiz? Kültür Bakanı'na mı gitmeliyiz? Ne yapmalıyız diye e, topluca bir hareket ve eylem olması gerekiyordu. Ama bizim meslek birliklerimiz e, hiçbir zaman böyle hareket etmediler. Burada müziği ve müzisyeniyle alakalı bir durum yok. Burada genel anlamda bir durum var. Genel anlamda e, bizim artık şarkı söyleyemez durumda olduğumuz bir e, hayat var.
Yeşim Salkım kendi kuşağındaki meslektaşlarını da sessiz kaldıkları için eleştirdi.
Benim jenerasyonumdan e, doksanlı yıllardan çıkıp bugüne kadar gelip ayakta kalmış jenerasyondaki meslektaşlarıma baktığım zaman zaten hepsi tıp oynuyor. Hiçbirinde ses yok. Ben kendi jenerasyonuma, diğerleri, diğer o konuşan pek çok isim var. Onlarla ben aynı jenerasyonda değilim ve aynı müziği de yapmadım zaten hiçbir zaman. Onlar son birkaç seferdir böyle biraz seslerini çıkartmaya başladılar. Twitter'dan, oradan buradan hani bir açıklama bekliyoruz ve bir tane yazı koyuyorlar. Bu böyle hani ucundan dokundurayım olmaz. Aman sonra da hani canım yanmasın tweetleridir onlar. Yarın bir gün hani bana bir şey olmasın tweetleridir. Yoksa e, bu bir bütünün parçasıyız dediğim gibi ve bütün hareket edilip bütün bu sektörün içerisindekilerin bir araya gelerek çıkıp gidip güzelce bir soru sorup cevabımızı almamız gereken bir durum. Ama bizde bütünlük yok.
Bade Demiröz'le yaptığı çalışmasından bahseden Salkım, genç kuşak müzisyenleri övdü.
O kadar güzel müzik üretiyorlar ki onların içine girince bunu gördüm ve gerçekten onlarla birlikte olduğum için çok mutluyum. Benim umudum hiç kaybolmuyor böylece. Çünkü bizim yapamadığımızı onlar yapacak. Biz doksanlardan bugünlere gelenler sadece şöhret adına çalışmışız ve para adına çalışmışız. Onlarsa müzik adına çalışıyorlar. Benim tek gözlemlediğim bu. Bade ile bir yola çıktık. Bir şarkımız çıktı biliyorsunuz. Bade'nin sözünü ve bestesini yaptığı. Daha on günlük bir şarkı. Listelerde çok hızlı yükselerek şu anda otuz dördüncü sırada ve ilk iki yüzde bu. En çok dinlenenlerde. Çok sevildi. Çünkü tam niye hayat diyeceğimiz bir süreçteyiz galiba. İki kadın yan yana gelmesi aslında son zamanlarda kadının kadının yurdudur'u da vermek istiyoruz. Hani biz El ele olursak kimse bizi yıkamaz.
İki kız çocuğu annesi olan ünlü şarkıcının üzerinde "Ben en çok anne olmayı sevdim" yazan tişörtü de dikkat çekti.
Tişörtünüze baktım. Benim ben bu hayatta en çok anne olmayı seviyorum.
Ha evet, bunlar basıldı. Benim bu böyle bir takım sözlerim var biliyorsunuz. Bunları çok seviyorum. Bir de şey, hiç yabancı düşmanım olmadı.
Özel mi yaptırdınız?
<laughs> Ben yaptırmadım. Benim işte e, fanlarım ve hayranlarım var. O hayranlarımın da böyle mesela kendine ait markaları var. O markalardan böyle tişörtler basmaya başladılar benim sözlerimden. Bana da bize de üçümüze hediye ettiler. Gizem'e, Ada'ya, bana. E, ben hep öyle söylerim. Hakikaten ben bu hayatta en çok anne olmayı sevdim diye. E, bu sözü de basmışlar. Ben de bugün tesadüfen bunu giyip geldim.
Yeşim Hanım çok teşekkür ediyoruz. Ben de çok teşekkürler.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.